Birazdan sıradan ağaç tahtalarının nasıl bir dakiklik ve beceri oyununun arkasındaki bel kemiği olduğunu bulmaya çalışacağız.
Pekala, benim sıram değil mi?
Evet, sanırım senin sıran. İster bir pub'da, ister bir bilardo salonunda ya da bir bodrumda, bilardo masası sizin oyununuzun aksine her zaman mükemmel bir şekilde oynamalıdır. Mükemmel bir şekilde düz, mükemmel bir şekilde hassas. Portland'da Ohlhausen Bilardo'da mükemmel bir bilardo masasını monte ediyorlar. Böylece günün sonunda kaçırılan atış için suçlanacak tek şey sizsinizdir. Üzgünüm. Her masanın üç ana bileşeni: çerçeve, masanın vücudu, kaygan kısım, oyun oynanan ana kısım ve oyun boyunca meylettiğiniz korkuluklar. Doğru yoldan sapmadan, eğrilmeden, kıvrılmadan bunları bir masa halinde bir araya getirmek, masayı mükemmel bir şekilde dengede tutması anlamına gelmektedir. Masa parçalar halinde üretilir ve en sonunda eve ulaşana kadar parçalar bir araya getirilmez. Masanın ilk kısmı olarak çerçeveyi yaparız. Anahtar bileşen ağaçtır ama herhangi bir ağaç değil. Bilardo masamız için doğru ağacı seçmek kritik derecede önemlidir. Herhangi bir bilardo masasının düşmanı, masanın oyun özelliklerinin ve düz olmayan yüzeyinin bir sonucu olarak ısınması ve kasılma değişimleridir. Bununla başa çıkmak için sert ağaçlar kullanırız. Ak ağaç ve kavak gibi sert ağaçlar genellikle bilardo masalarının çerçevelerinde bulunanlardır. Onlar dayanıklılık ve sağlamlık konusunda doğru kombinasyona sahiptir. En yüksek derece sert olanlar bile zaman geçtikçe eğilse de biz bunun büyük tek parça olanını kullanırız. Bu yüzden dört ayak çerçeveyi sekiz yapmadan önce her zaman uzun ağaç parçaları küçük parçalara bölünür. Bloklar yapmak için küçük parçalar daha iyidir. Çünkü onlar masanın oyun aktivitesini öldürecek eğilme ve bükülmelere daha az maruz kalırlar. Ağacın uygun olmadığı zaman başka problemlerle karşılaşırız. Donald, bu ağacın her birini eşleştirmek senin sorumluluğunda galiba. Peki söyler misin, bu parçaları seçmek için hangi kriterleri kullanıyorsun?
Pekala, evet. Genişlik, renk ve dar damarlara dikkat ediyorum.
Genişlik, renk ve damar.
Ve kenara yerleştireceğim ağaçta hasar arıyorum.
Bu bir çeşit estetik problemidir. Güzel ve hoş olmalı, değil mi?
Doğru, doğal.
Masaya ulaşmaya çalışıyoruz. Amacımız iyi görünen bir ağacı bulmak ve zaman geçtikçe masanın çerçevesinin gücünün riske edilemeyeceğinden emin olmaya çalışmaktır.
So as a general rule of thumb, it's hardwoods glued together, no single piece than four inches.
Genel bir kural olarak sert ağaçlar birlikte yapıştırılmalı ve her bir parça on santimden daha kalın olmamalı. Herhangi büyük bir şey ağaçta çok fazla gerilim yaratmamalı ve masada hasara meydan vermemelidir.
Too much tension in the wood, table vulnerable to cracking.
Bu eşleşmiş ağaç parçaları mengene taşıyıcı olarak adlandırılan güçlü bir zampla yapıştırılır. Her kare için iki yüz yirmi beş kilogramlık bir basınç yapması ağacı sorunsuz bir şekilde bir araya getirir.
In the end, it will look like this after a little finishing.
Sonunda küçük bir işlemden sonra bunun gibi görünecektir.
So aesthetically, it's perfect.
Gerçekten estetik olarak mükemmel.
Roll it over, and you can see that it's not one piece of wood, it's four.
Onu ters düz ettiğinizde tek parça ağaçtan olmadığını görebilirsiniz.
One, two, three, and four.
Dört parça. Bir, iki, üç ve dört.
So already we're working to achieve a nice and stable table that is resistant to warping or change.
Zaten biz eğilmeye ve değişmeye dirençli mükemmel ve sağlam bir masaya ulaşmaya çalışıyoruz. Sonra ağaç çerçevemizin ebatlarında kesilmek zorunda. Olhausen'de bunu uçak parçaları yapan bilgisayarlı bir frezeyle yaparlar. Şimdi bizim kestiğimiz her dört metre ağaçta iki santimetrenin binde biri ve beşi arasında bir hata sınırımız var. Sonra ekstra bir çabayla iskeletin parçalarını iki enine bağlantı ekleyerek vidalarla bağlarız. Bu sizin ne kadar sürede bilardo masasını sonlandıracağınızın plan ve karar eğiliminizin bir parçasıdır.
This is the part you lean on when you play, and it determines how long the pool table will last. Now, rails are made from two pieces of wood glued together.
Sonra iki parça ağaçtan yapılmış korkuluk birbirine yapıştırılır.
They are cross-laminated. That means if there's any natural warp in the wood, we're creating opposing force so that the wood will press onto itself rather than separating the wood.
Onlar çapraz olarak üst üste getirilmiştir. Bunun anlamı eğer ağaçta doğal eğilme varsa karşı bir güç yaratarak eğimin kendisine karşı ayrılma ihtimali için bir baskı uygulamaktır. Tabii ki bunların hepsi hassaslık içindir. Korkulukların her parçası santimetrenin binde biri ile otuzu arasında olmalıdır. Şimdi korkuluklar masanın dışındaki köşesi olduğu için baskı yapabilir, tümsek oluşturabilir veya daha da kötüleşebilir. Böylece hareket ve yer değiştirmeksizin deforme olabilir. Bu korkuluklar güçlü olabilir ama yeterince hazır değiller. Onların hala top sekmesi için minder misali bir iç kaplamaya ihtiyacı vardır.
It's one of the most important parts of the table.
Bu masanın en önemli parçalarından biridir.
It is this piece of rubber right here that is attached at an angle to the rail.
Buradaki bir kauçuk parça korkuluğun kenarına bağlandı. Önceki günlere dönersek bu yüzeyin düz olması için de kullanılmıştır.
Back in the good old days, this used to be a flat surface. It resembled a riverbank.
Bir ırmak kenarına benzetilir.
So when a ball bounced off the side of it, it was called a bank shot.
Böylece bir top kenardan sektiği zaman bu bank atışı olarak adlandırılır.
That's where that term comes from.
İşte bu deyimin geldiği yer burasıdır.
But these are made of gum rubber, and this gum rubber lasts a lot longer than any synthetic material that might be used in some lower quality table.
Ama bunlar kauçuk zamptan yapılmıştır ve bu kauçuk zamp herhangi bir şeyi daha uzun sürede yapıştırır ve daha düşük kaliteli masalar için herhangi bir sentetik malzemenin yapıştırılmasında kullanılmaktadır. Bu doğal kauçuk zamp şeritler sürekli elastik bir biçimde şekillendirilmiştir. Böylece toplar tekrar ve tekrar aynı yolda sekecektir.
Sonra korkuluk parçaları kumlanır, boyanır ve korumak için bir izolasyon maddesiyle kaplanır. Sonuç olarak korkuluk kurma sırasında bir araya getirilir ve çerçeveye eklenir. Ama bizim masamız her zaman aynı şekilde oynamaya izin vermeyecek.
The playing surface for our pool table is mica, chlorite, and quartz, also known as slate.
Oyun masamızın oynama yüzeyi mika, klorit ve kuvarstır. Bu aynı zamanda arduvaz olarak da bilinir.
Slate is a perfect playing surface pool because it can be honed and polished into a perfectly flat surface.
Arduvaz yani kayan taşı bilardo masası için mükemmeldir ve düz yüzey mükemmel bir şekilde bilenmiş ve cilalanmıştır.
Slate naturally forms as hundreds of layers of pressure sediment that have taken about, oh, a million years to form.
Arduvaz doğal olarak şekillenmesi milyon yıl süren yüzlerce basınçlı katmandan meydana gelir. Arduvaz eğilip bükülmez ve uzun sürede biter.
Slate won't warp, and it'll last a long, long time.
Standart bir sekiz ayak masa iki yüz yirmi altı kilogramlık arduvaz içerir.
So the best slate for the highest quality pool table.
Olhausen'de Brian Rosselli en iyi arduvazın İtalya'dan geldiğini söylemektedir.
If we were to use some other material other than slate, say a wood or synthetic, what would be the result?
Arduvaz yerine acaba başka materyaller kullansaydık, ağaç ya da sentetik gibi, sonuç ne olurdu?
You know, you're playing a game of physics.
Biliyorsunuz bir fizik oyunu oynuyoruz.
It's a game of sliding spheres.
Bu bir çarpışan küreler oyunudur.
So putting in an artificial component, you're not getting the same weight on the table that level surface like you are with something like slate.
Bu yüzden yapay bir bileşen kattığınız zaman masanızın üzerinde aynı ağırlığı elde edemezsiniz. Ya da ardavuz gibi düz bir yüzeyi korumayı başaramazsınız.
Arduvazın bunu yapması için bir parça esnekliğe ve mükemmel bir şekilde düz olmaya ihtiyacı vardır. Bu yüzden biz bir şeyleri bu alanda korumaya ihtiyaç duyarız.
What helps these tables hold all that slate is a pretty cool innovation here at Olhausen.
Masalara yardım edecek şeyler toplanan tüm arduvaz ve burada Olhausen'de unilier olarak adlandırılan sevimli soğuk bir icat vardır.
It's called the and it's this ring of plywood that goes around the perimeter of the plane.
Ve bu çerçevenin çevre uzunluğunca giden kontrplan işaretidir. Bir nevi evin çatısı gibidir. Tüm kirişleri esnemez bir şekilde aşağıdan birbirine bağlar. Yıllarca oynandıktan sonra arduvazın çökmesini engelleyecek şekilde korur. Bu çerçeveler on iki kilogramlık bir ağırlığı taşıyabilir ve bir depremde bilardo masanızın altına girebilirsiniz.
These frames can hold up to twenty-eight thousand pounds. So in the event of an earthquake, get underneath your pool table.
Şimdi masanızda unutulan bir bileşen kaldı. O da ayaklar. Onlar ağır, katı ağaç parçalarından yapılmaktadır. Bu yüzden çok ağır olan arduvazı taşıyacak yeterlilikte dayanıklıdır.
In this finishing area, we are adding some protective coatings, some staining, and some painting, and then the pool table will be ready to ship.
Bu biten kısma biz koruyucu astarlar, vernik ve boya ekliyoruz. Ve bilardo masamız nakledilmeye hazır olacak.
But it is not finished.
Ama henüz bitirilmedi.
Now, no matter how level we made that playing surface in the factory, it won't become the home unless it's calibrated and adjusted to the environment.
Şimdi biz fabrikada çok düz bir alanda masamızı yerleştirdik. Eğer evde bu standardı yakalayamazsak bir önemi kalmayacak. Eğer onu ayarlamazsanız bilardo masası hayatının geri kalanını boşa harcayacaktır.
That's where it will spend the rest of its life.
Masamızı mükemmel bir şekilde yapmak için kurma ekibi sonunda masayı nereye kuracağı konusunda evi aramalıdır. Masaya cıvatalı ayaklarla zemin ayarı yapılmalıdır.
Düzgünlük, ayar pulu olarak adlandırılan kauçuk parçalar iki santimin otuz saniyede biri kadar küçük bir zaman diliminde yüksekliği arttırabilir. Sonra arduvaz üç parçaya ayrılır ve dikiş yerleri balmumuyla doldurulabilir. Ve son olarak top için yüzeyi döşeriz. Bu gerçekten en son kalite yünlü bir hibrit materyal ve güçlü tahıldır. Montajımızın son aşaması ceplerdir. Ve oynamaya hazırız. Karen Corr, dünyanın en iyi bilardo oyuncularından biridir.
Karen Corr is one of the best players in the world.
Bilardo oyunu için ciddi olma zamanı. Karen, biranı nereye koyarsın?
Karen, where do you sit?
Oh, hayır. Şimdi içemezsin. Oynarken odaklanmanı etkiler. Yani su içmelisin.
Masayı suçlamayı düşündüm ama şimdi her şeyi daha iyi biliyorum.